Merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir videoyla karşınıza geldik. Nedir İpekciğim?
Bakın.
Neler yapacağız bugün arkadaşlara?
Slime.
Bakın arkadaşlar, slime aldık. Hem de çok güzel, çok değişik bir slime'dan aldık. Ama sizlerle yapmak istedi değil mi İpekciğim?
Evet, bu slime sadece bu ikisini kullanarak yapılıyormuş.
Evet, sadece bu malzemeler arkadaşlar. Başka yok.
Bakın böyle oldu.
Başka olmadığı için de biz dedik ki başka bir şey eklemeyelim. Bir de bunu deneyelim dedik.
Bir deneyelim.
Slime videolarımız var ama çok eski, onları izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Onlar çok iyi.
Şimdi başlayalım bakalım. İpekciğim onu hemen açabilirsin. Bakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi açtık.
Şimdi açtık bunları. Bizim slime'ımız böyle olacak. Bu da boraks galiba arkadaşlar.
Evet.
Şimdi İpekciğim, hadi başlıyoruz arkadaşlar.
İlk önce bunu katıyorum. Hepsi.
Hepsini boşaltacaksın şimdi. Bakalım arkadaşlar, görebiliyorsanız o kadar güzel ki arkadaşlar. Renkleri böyle parlak parlak, kendiliğinden içinde simleri var. İyicene boşaltacak İpek arkadaşlar, bakın.
<laughs> Ay, slime kokuyor ki zaten.
Slime mı kokuyor? Zaten slime arkadaşlar. İyice sıkabiliyor musun?
Slime mi?
Oo, muhteşem arkadaşlar. Biraz sert tabii ama sonuna kadar sık diyorlar. Ben de burada İpek'e yardım ediyorum arkadaşlar.
Dur şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi bunun hepsini boşalttık.
Evet. Çok güzel oldu.
Burada böyle göründüğüne bakmayın. Hepsi boşaldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi ben boraksı dökeceğim. İpek de karıştıracak.
Karıştıracağım.
Katı olana kadar karıştıracağız arkadaşlar.
Karıştıracağım.
Şöyle alayım. İpekçim ben döküyorum.
Tamam.
Sen de karıştırıyorsun. Şimdi önce biraz karıştıralım. Şu an vıcık vıcık mı? Değil mi?
Birazcık daha katılaştı ama bir tık daha koyu.
Evet, katı. Şöyle koydum. Arkadaşlar çok merak ediyoruz. Sonra masamıza çıkartıp yapacağız değil mi İpekçim?
Evet, bence bakın şöyle bir,
Evet, bakın yavaş yavaş katılaşıyor. Ama elimize yapışmayacak şekilde olması gerekiyor. O yüzden bence biraz daha sıkalım.
ama sonra daha eşit bence.
Evet. Toparlaması lazım. Bütün slime'lar birbirine yapışması lazım değil mi arkadaşlar?
Şöyle. Bak hala yapışmıyor.
Evet, bakın. Çok güzel. Bir de alabilir miyim İpek? Sen şeyi tut. Bir de ben destek olayım arkadaşlar, değil mi? Ne kadar hızlı o kadar iyi olur. Şöyle gösterelim. Ama o kadar güzel kokuyor ki.
Slime kokusunu bile özlemiş gibi.
Böyle slime kokusu var arkadaşlar. Neredeyse bunu böyle elime alıp yoğurmak istiyorum. Şu an mesela yapışır gibi. Biraz daha dökelim İpekciğim.
Biraz daha da. Anne bana fışkıracaksın ya.
Tamam, şöyle. Sen tut, ben böyle karıştırayım. Arkadaşlar İpek çok heyecanlı bu arada. Şöyle gösteriyorum. Slime'ımız hazır olacak arkadaşlar, merak etmeyin.
Şöyle.
Ay çok güzel.
Bu katılaştırıyor değil mi? Sıvılaştırmıyor değil mi arkadaşlar ya?
Yok, katılaştırıyor.
Arkadaşlar bakar mısınız?
<laughs>
Çok güzel. Acaba nasıl elesek? Şu an vıcık vıcık değil mi? Yapışır.
Bakayım mı?
Biraz daha yapalım arkadaşlar.
Ay çok yeter bence, yeter.
Sanki şey. Ama
Çok sıkınca da sıvılaşır zaten.
sıvılaşır mı katılaşır mı? Bence katılaşır.
Anne çok sıktık.
Ama şöyle elimize yapışmaması lazım arkadaşlar değil mi?
Deneyeceğim bundan sonra.
Evet şimdi devam ediyoruz. Bakın biraz daha toparladı. Bak. Sanki toparladı İpek.
Bakayım mı?
Şunları şöyle bir alalım. Sonra masanın üstüne alacağız arkadaşlar.
Ama ilk önce bir şurada bir deneyeyim.
Merak etmeyin. Şurada mesela İpek bir denesene elinle.
Belki olmazsa. Dur bakayım.
Bir dene bakalım. İpek. Yapışıyor mu ele?
Yapışıyor.
Ya o kadar yapışıyor da. O zaman biraz daha dökelim.
Bu ne?
<laughs> İpek'in eli. <laughs> Arkadaşlar biraz daha yapacağım.
Ya bu ne?
Çünkü sen bekle İpek öyle.
Ben ne yapacağım?
Zaten katılaştı. Bak iyice katılaştı.
Şu an çok vıcık şu an elimdeki.
Arkadaşlar şu an vıcık vıcık diyor ama şimdi görecek katılaştığını. İyice şöyle yedireceğiz. Tabii. İpekciğim sen de bunu böyle iyice iyice yedir bunu bence ama bence oldu İpek bu sefer ya.
Nasıl tutacağım? Yavaş. Dur bakayım. Bırak.
Bir dakika şunları topla. Evet arkadaşlar şimdi şu şekilde yaptık. Boraksları koyduk. Kim bilir bilmiyorum kaçıncı şeyde boş boşuna. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İpekciğim şu an nasıl?
Bir tık daha toparlanmış bak.
Biraz daha toparlanmış hali.
Elimde.
Evet. İpekciğim sen devam et bakalım.
Şöyle yapalım.
Evet arkadaşlar. İnşallah boraks döktüğümde çekmişimdir.
Ay şu an çok kıvamına girdi.
Şu an iyi değil mi?
Şu an çok güzel.
İyice o tabaktakini de al bakalım. Tabaktakini de al. Heh. Bunu masaya alalım. Masaya alalım.
Şu şeyi de kaldır.
Evet.
Kaşık.
Tamam sen bir yap bakalım. Masaya bir bırak da masada arkadaşlara gösterelim. Değil mi arkadaşlar ya? Bakar mısınız? Hii, ne kadar güzel. Bayıldım ben İpek. İpek sen memnun musun? Biraz daha koymaya gerek var mı boraks sence?
Masada da boraks koyabiliriz.
Arkadaşlar bence daha koymam çok katı olur değil mi? Hii, bir açılsın bakalım yavaş yavaş İpek. Arkadaşlar bakın ne kadar güzel parlıyor. Slime'ımız muhteşem oldu ya.
Belki de ses yapacağım.
Oo, çıtır çıtır. Evet.
Çok güzel arkadaşlar.
Şu an çok kıvamlı.
Biliyorsunuz. Evet, biz bunu nereden aldık bu arada arkadaşlar, söyleyelim.
Mısır değil.
Zaten markasından da Dean, Mr. Dean markasını aldık. Kendiliğinden slime var. Hatta içinde de kalmış biraz.
Onu da dökelim mi?
Kendiliğinden slime var. Bir de boraks var arkadaşlar. Sadece bu kadar. Başka öyle yok şampuanmış, yok köpükmüş falan, onları koymadık arkadaşlar. Muhteşem slime'ı kendimiz yaptık. İpek muhteşem, bir elleyebilir miyim? Arkadaşlar çok güzel. Bakın hiç elime yapışmadı.
Dur bakayım, uzatayım mı?
Aa, o kadar uzatırsan tabii ki de kopar.
Bak.
Şey yapsan şöyle baloncuk şekilde yapılıyor ya böyle.
Tamam dur. İlk önce bir şöyle
Bir de öyle deneyelim arkadaşlar. Sonra sizler de almak isterseniz Mr. D'de alabilirsiniz arkadaşlar.
şey.
Çok güzel. Şöyle bakalım, İpek baloncuk yapacak ama nasıl yapacak bilmiyorum.
Ama ilk önce şöyle bir şunları birleştireyim de ayrı yırtılmasın.
Tamam. Bakın arkadaşlar o kadar güzel parlıyor ki. Muhteşem.
Bir. Dur, ilk önce uzatayım.
Ama birazcık şey yapacağım. Tabii ki de uzatman gerekiyor. Videolarımızda eğer izlemek isterseniz onları da izleyebilirsiniz.
Bir tık daha mı uzatayım?
Biraz daha açman lazım. Elini aç. Elini aç. Oo, İpek öyle değil. Şöyle tersini yapıyordun ya.
Evet de hatırlıyorum ama o çok zor yapılıyor.
Arkadaşlar ya. İpek bir de öyle yaparken resmini çekeyim dur. Hem de daha güzel olur. Çok havaya kaldırma bence. Biraz indir. Bak bana. Ya, ama yüzün gözükmüyor İpek. <laughs> Öyle değil. <laughs> Öyle değil arkadaşlar ya. Arkadaşlar İpek bu şekilde yaptı slime'ı. Sizlerle paylaştık. Mr. D'den aldık. Şu şekilde hazır slime'lar. Hiç içine şampuanmış, köpük koymuyorsunuz arkadaşlar. Sizler de alıp yapmak isterseniz sizler de yapabilirsiniz. İpek maviyi seçti, parlaktı. Bu şekilde, evet arkadaşlar bu şekilde yaptık.
Öbürleri de parlak.
O zaman bakın arkadaşlar İpek yaptı. Bir şekilde zorla da olsa yaptı. O zaman arkadaşlar ne diyoruz İpekçiğim?
Kanalımıza abone olmayı, zil tuşuna basmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bakın.
Bakın muhteşem.
<laughs>
Çok güzel. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.